18 ay önce temelini attığımız pandeminin en yoğun olduğu dönemde sadece 3 haftada 40.392 başvuru aldığımız dönemin ilk sosyal konut projesi olan Silivri 4'ün hak sahiplerini şeffaf bir şekilde noter huzurunda belirlemiştik. Bugün ise 1396 hak sahibi ailemizi güvenli ve mutlu yaşayacakları evleriyle eşleştirme kurası için bir araya geldik. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe belediye başkanlarım, siyasi parti temsilcilerimiz, değerli katılımcılar, sevgili basın mensupları, çok kıymetli hak sahipleri. Başkanımızla birlikte yeni dönemde Kiptaş hedefleri ve vizyonu üzerine çalışırken nitelikli konutları uygun ödeme seçenekleri ve ihtiyaç sahipleriyle eşleştirmek için kendimize hedef belirledik. Ve dedik ki sosyal konutta standartları değiştirmeliyiz. 2019 Ekim ayında proje çalışmalarına başladığımız Silivri 4 projemiz birçok yönüyle bize göre Türkiye'nin en iyi sosyal konut projesi. Türkiye'de bir projenin ilk kez finans ve mimari kararları 14.000 kişinin üzerinde katılımcının olduğu bir anketle belirlendi ve biz bu projede bunun tamamını uyguladık. Bu projeyle şirket tarihimizde ilk kez online başvurular alarak süreçleri yönettik. İlk kez Türkiye'de bir sosyal konutta pandemi sürecinde canla başla mücadele eden sağlık çalışanlarımızı ayrıcalıklı grup kategorisine aldık ve bunu tüm sosyal konut projelerimizde uygulamaya başladık. Katılımcı anlayışımızı inşaat sürecimizde de devam ettirdik ve karar verilebilir noktalarda siz hak sahiplerinin görüşlerine her zaman başvurduk. Ve ilk kez bir sosyal konut projesinde, aslında Türkiye'de ilk kez bir konut projesinde tüm inşaat süreçleri detaylarını gün gün, hafta hafta sosyal medya hesaplarımızdan paylaşarak siz hak sahiplerimizi bilgilendirmeye çalıştık. Yola çıkarken sosyal konutta standartları değiştireceğimizin sözünü vermiştik. Bunu başardığımızı düşünüyoruz. Çünkü insan merkezli tasarımı ile, süreç yönetimiyle, sosyal faydalarıyla Türkiye'nin en iyi sosyal konut projesi olduğunu iddia ediyoruz Silivri 4 projesinin. Bazı hak sahiplerimizin endişeleriyle ilgili de bir kısa bilgilendirme yapmak istiyorum. Silivri 4 sosyal konutu, sosyal konutta yeni standartlar getiren örnek bir proje olduğunu söylüyoruz her seferinde, her platformda. İlk gündeki iddiamızın da arkasındayız. Sadece konut üretmenin değil, kente kimlik kazandırmanın, yaşam kültürü inşa etmenin önemine inanıyoruz.
Kenti kent yapan binalar değil, yaşamın sürdüğü meydanlar ve sokaklardır. Silivri 4. etap konutları gibi bu dönemde temelini attığımız tüm sosyal konut projelerimizi açık site olarak tasarladık. Duvarlarla çevirmedik. Bulunduğu çevreyle entegre olacak bir yaşam standardı belirleyerek projemizi tasarladık. Projemizin ilk tanıtım filminden bugüne sürekli bunun altını çizdik. Etrafı üzeri dikenlerle çevrili duvarları burada görmeyeceksiniz. Ancak peyzaj öğeleriyle, blokların yerleşimiyle, kademeler ile, doğal eşiklerle, iyi bir site yönetim planıyla bu evlerde güvenle ve huzurla yaşayacağınızın teminatı biziz. Sizler bu nitelikli projede yaşamaya başladığınızda kendinizi çok güvende hissedeceksiniz. Bilindiği üzere projemizin ana aksındaki cadde üstü dükkanlar tasarladık. Bir bulvar gibi bir tasarım yaptık projemizde ve bu dükkanları siz hak sahiplerine konutu teslim ettiğimizde destekleyici yaşam birimlerinin şimdiden hayata geçebilmesi için dün Kiptaş tarihinde yine bu dönemde başladığımız şeffaf, açık müzayedelerimizle satışa çıktık ve dün itibariyle satışa çıktığımız tüm dükkanlarımız da tükendi ve muammen bedellerin çok üstünde tükendi. Buradaki amacımız hem yaşam başladığında sizi destekleyecek yaşam ünitelerin hayata geçmesiydi, hem de projemizin gerçek değerine kavuşarak sizlerin evlerinin daha kıymetli hale gelmesiydi. Rekabetçi ortamda düzenlediğimiz ve Kiptaş tarihinde tekrar söylüyorum ilk kez yaptığımız müzayedeler sayesinde bunu gerçekleştirdik. Bahsettiğimiz tüm bu özelliklerle projemiz uluslararası tasarım yarışmasında sosyal konut dalında ödül aldı. Yaşam başladıktan sonra da bu ödüllerin devamının geleceğini düşünüyoruz. Siz kıymetli hak sahipleri 40 binden fazla insanın başvuruda bulunduğu böyle bir projede yaşama imkanı sağlayacaksınız. Tabii bugün birçok hak sahibimizin beklediği teslim tarihleriyle ilgili de bir açıklama yapacağım. 310 milyon lira yatırım bedeline sahip projemiz, tüm koşulların sağlandığı, herhangi bir aksiliğin olmadığı bir ortamda dahi 24 ayda bitmesi gereken bir projeydi. Ülke olarak çok zor bir ekonomik süreçten geçiyoruz. Dövizdeki anlamsız dalgalanmalardan dolayı maalesef tedarik zinciri neredeyse durma noktasına geldiği bir ortamda pandemi koşullarında inşaatımızı hızla da tamamlayabilmek için çok ciddi çaba sarf ediyoruz.
Her ay hem kira ödeyen hem evleri için taksit ödeyen hak sahiplerimizi ülkenin bu zorlu ekonomik sürecinde katkı sağlayabilmek adına tüm ekip arkadaşlarım, yüklenici firmalarımız, sahada çalışan emekçilerimizle ciddi özveriyle çalışıyoruz. Sözleşmelerimize göre ortalama teslim süresi 2022 Temmuz ayının sonuydu biliyorsunuz. Başkanımızın da erken teslim hedefine uyarak 1 Mart 2022 tarihi itibariyle projelerimizi teslimine başlıyoruz. Böyle bir dönemde bu büyüklükteki bir projeyi ülkenin bu zorlu döneminde pandemi etkisinde normal süresinden 5 ay erken teslim etmek bizim için ayrı bir gurur. Kiptaş tarihinde bir sosyal projesini erken teslim etmek de daha ayrı bir gurur. Sizlere tanıtım süresince vaat ettiğimiz her görseli gerçek kılmak için de özveriyle çalışıyoruz ve sizlerle paylaşıyoruz. Bir projenin temelini atmak tabii ki önemlidir ama tamamlamak için de ciddi bir efor ve emek sarf etmek gerekir. Biz göreve geldiğimizde 8 farklı bölgede başlamış, maalesef finansal, ekonomik, hukuki hiçbir sorunu çözülmemiş, tapusu dahi olmayan, devlete yüz milyarlarca lira borcu olan projeler teslim attık. Ve bu süreçte bu projelerin 7 tanesini 7099 bağımsız birimi süresinde teslim ederek bir görevimizi yerine getirdik. Buna paralel olarak yeni dönemde 8 farklı bölgede Silivri 4 projemizin de dahil olduğu 4100 bağımsız biriminde temelini attık. Silivri 4 projesi sürecinde bize katkı sağlayan proje mimarımıza, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ilgili tüm birimlerine, Yol Bakım Daire Başkanlığımıza, ilgili Genel Sekreter Yardımcımıza, yüklenici firmamıza, sahada gerçekten canla başla çalışan, bu soğukta ciddi emek sarf eden emekçi işçilerimize ve tabii ki Kiptaş'ta gece gündüz mesai harcayan ekip arkadaşlarıma ve onların özveriyle destekleyen ailelerine buradan teşekkür etmek istiyorum. Projemizde aldığımız, daha doğrusu Kiptaş'ta aldığımız tüm kararlarımızın arkasında duran, ilk günden beri bizi destekleyen ve motive eden Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım Ekrem İmamoğlu'na da ayrıyetten teşekkür ediyorum. Bundan sonra yapılacak tüm sosyal konut projelerine örnek olacak bir projede hak sahibi olan siz kıymetli hak sahiplerimize, kıymetli vatandaşlarımıza yeni evlerinizde sağlıklı, huzurlu bir yaşam diliyorum. Katılımlarınızdan dolayı da çok çok teşekkür ediyorum.